7 yıldır sedef hastasıyım. Zamanla artan kaşıntı ve yanmalar yüzünden zor günler yaşadım. Lezyonlar vücudumu kapladıkça dışarıya çıkamaz oldum. Cildim pul pul oluyor, dökülüyordu. Sevdikleriniz bile sizden uzaklaşıyor. Tırnaklarımdaki bozulmalar nedeniyle kendimi sevmiyordum. Bunun yalnızca bir cilt hastalığı olduğunu düşünüyordum. Ama üstüne bir de eklem ağrılarım başlamıştı. Parmaklarımdaki ağrılar hayatımı elimden almıştı. Gerçeklerle yüzleşince meselenin derimde değil, daha derinde olduğunu öğrendim. Sedef bir bağışıklık sistemi hastalığıymış. Sadece cildimiz görünse de aslında tüm vücudumuzu etkiliyor. Onunla baş etmek için hiçbir zaman umudumu kaybetmedim. Sonunda saklanarak değil, yüzleşerek onunla başa çıkacağımı öğrendim. Şimdi yeniden hayatın içindeyim. Özgürüm. Sevdiklerime doya doya sarılabiliyorum. Sokakta saklanmadan gezebiliyorum. Kimseden çekinmeden el sıkışabiliyorum. Rahat rahat denize girebiliyorum. Kısacası istediğim gibi sağlıkla ve özgürce yaşıyorum. Sedefle yüzleşen hastalar bugün hayatlarını özgürce yaşayabilir. Sedefi kontrol altına almak mümkün. Çünkü sedef tedavi edilebilir bir hastalıktır. Bir dermatoloğa danışın. Sedefle yüzleşin, özgürleşin.